Ters gidiyorum orada. Orada ters.
Fotoğraftan, manzaradan belli olmaktadır. Dün geldiğinde merhum kardeşimize hatim okuduğunuzu bildirdiler. Sureler okuduğunuzu bildirdiler. Rabbim okuyan kardeşlerimizin niyetlerini kabul eylesin. Ruhunu, merhum kardeşimizin de ruhunu şad eylesin inşallah. Biraz sonraki duamıza okunan hatmi şerifleri ve sure-i celilelerini ilave ederek ve helalleşmeye geçeceğiz değerli kardeşlerim. Ama en önemli olan şey nedir? Kardeşimiz genç yaşta Allah'ın huzuruna vardı değerli kardeşlerim. Kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, mutlaka Allah'a döneceğiz değerli kardeşlerim. Bunu hepimiz doğduğumuza inandığımız, iman ettiğimiz gibi öleceğimize de inandık. Önemli olan kardeşimizin bu halinden gerçek manada ders alarak, ibret alarak, hayata olumlu, pozitif bir şekilde bakarak Allah'a kul olabilmenin, Allah'a gerçek manada layık kul olabilmenin, Habibi Ebibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gerçek ümmet olabilmenin gayreti ve gayeti içinde olmamızdır değerli kardeşlerim. İnşallah bu kardeşimiz de çekmiş olduğu iki yıllık hastalıklı günlerini hatalarına, kusurlarına kefaret kılar Cenab-ı Hak inşallah. Ve akabında eğer hata ve kusuru yok, son nefesinde iman ile Allah'ın huzuruna vardıktan sonra bizim en müjdeli, en Evet, muhterem kardeşlerim, hayat içerisinde yaşarken bilerek veya bilmeyerek insanın üzerinde hak ve hukuklar tecelli edebilir. Bu manada arkadaşlık yaşam esnasında kardeşimizle aramızda geçen, Hüseyin kardeşimizle aramızda geçen herhangi bir hukuk var ise haklarınızı Hüseyin kardeşimizin üzerine helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz?
Bu merhum kardeşimizden razı mısınız? Bu merhum kardeşimizden razı mısınız? Bu merhum kardeşimizden razı mısınız? Lehde olan bu şehadetinizi Cenab-ı Hak indi ilerisinde makbul eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizi iyilere ilhak eylesin. Bütün amellerimizi rızasına muvafık eylesin. Cenab-ı Hak lütfuyla rahmet eylesin. Efrad-ı ailesine ve ahibbasına sabrı ceziller ihsan eylesin. Bakıda kalanları ebedi ömürlerle muammer eylesin. Amin. Subhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim. İlahi ya Rabbel Alemin, ellerimizi huzur-u maneviyene yönelttik, boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, okunan hatm-i şeriften, okunan sure-i celilelerden, tevhidlerden ve şu cemiyetten hasıl olan sevapları ilk Peygamber Hazreti Adem, Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek, mübahher, müezzez, latif, şerif, nazif ruh-i şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hamisen âbâ ve ecdatımızın ve minel meşriki ilel mağribi cemî'i ehli İslam'ın ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Sadisen ve hasaten, özellikle önümüzde bulunan merhum Hüseyin kardeşimizin ruhuna Allahu Ekber.
Şöyle arabaya dönelim.
Ya şimdi bir şey soralım.
Hangi tarafını anlatsam, insanlığını mı, naifliğini mi, sevgisini mi, madenci aşkını mı, Zonguldak aşkını mı, hangisini anlatayım ben size? Dolu dolu bir insandı. Dört buçuk yıl evli kaldım. Dört buçuk yılda inanın bana kırk beş yılın mutluluğunu yaşattı. Bir kanatlarım eksikti. Biliyorsunuz biz burada evlendik ona. Burada dünya evine girip burada onu uğurlamak inanın, inanın kolay değil. Ama hani işçi arkadaşları dinliyorsa, hani bizi duyuyorlarsa, Hüseyin mücadele insanıydı. Hüseyin direniş insanıydı. Hüseyin işçilerinin, madencilerinin dayanışma içerisinde olmasını isterdi. Düğününde bile kalkıp dayanışma için biliyorsunuz konuşma yapmıştı. O yüzden hep derdi ki üreten işçilerdi, yöneten de işçiler olsun isterdi. Bilgilensinler, okusunlar, etrafına duyarlı olsunlar, insanını, doğasını sevsinler, nerede yaşıyoruz, niye yaşıyoruz, bunu bilsinler isterdi. Bunun mücadelesini çok verdi. Hep onların bir adım daha yukarıda, bir adım daha önde olmasını isterdi. Artık söylenecek başka bir söz de kalmadı. O söyleyeceklerini zaten direnişiyle çok güzel gösterdi. Ben sadece birazcık sözlerimle ona elçi olmaya çalıştım. Bu kadar arkadaşlar.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.